Bugün gitseniz hangi bir insanı tutsanız deseniz ki hırsızlık uygun olur mu, olmazlar. Ama Hristiyanı, Yahudisi hırsızlık yapar, hiçbir şey yapmazsa enflasyonla yapar. Enflasyon bir hırsızlıktır. Göz göre göre bir hırsızlıktır enflasyon. Bunu normalde böyle dillendiremez hiç kimse. Kapitalist sistem, deccalist sistem sizi enflasyonla yutar. Sizi faizle yutar. Sizi kur farkıyla yutar. Sizi beyaz kağıtlarla yutar. Yutar sizi. Bakın bu evrenseldir. Faiz evrenseldir. İslam'ın faiz kararı evrenseldir. Bütün insanlığın kurtuluşuna mütealliktir faizle alakalı. Bu dinin evrensel hukukudur. Bunu nereye giderseniz gidin bu hukuku uygular İslam. Yani ben Hristiyanım, ben faizle iştigal edeceğim diyemez. Çünkü faizle iştigal ederse orada ezilenler vardır. Faizin altında inim inim inleyenler vardır. İslam bundan kendisini sorumlu tutar ve onları faizden kurtarma mücadelesi verir. Siz dünya üzerinde nereye giderseniz gidin, siz bir kadının üzerinden veya bir erkeğin üzerinden onun tenini sataraktan para kazanamazsınız. Onun tenini para satarak kazanmak insanlık suçudur. Fuhuş insanlık suçudur. Bakın fuhuş insanlık suçudur. O yüzden İslam evrensel yüzünü gösterir, bu insanlık suçunu yasaklar, bunu yapacak olanı da cezalandırır.